Yeşil oldu. Ayna kontrol. Birazcık hızı arttır. Arkadaki arabanın hızına çıkarak ya da sola çıkıp direkt kontrollü. Gene ara koridor. O araba dönünceye kadar hızı koru. Kamyon sola kıramaz. Ön tarafı boş. Sağdan çıkan yok. Şimdi uzaklaş. Solda tali yol. Hızı biraz arttırıp P dörde doğru ivmelendir. Gri arabadan uzaklaştım yan yana kalmamak için. E, görüntü açık, bitti. Bir daha daha sağa gitmene gerek yok. P beşe doğru gel. Aynı hızı koru. Hızı biraz daha arttırabilirsin istersen. Arabada sağa çekti gördüğün gibi. altıya gitme, bitki örtüsü yüksek. Arka boş. Sağ viraj, yolun devamını planla. Petrol ofisi levhasına kadar gör. Benzinle yaklaştığını bil. Kukalar var. Hızı arttır, şu arabayı geçip yanım yan yana kalmadan yaklaşalım oraya. Ayna kontrol, arabanın tamamını gör sağ dikiz aynanda. Hattına gir. Sonra hızı biraz sakinleştir. Yolu oku. Sağdaki ambulanstan uzağız. Her şey yolunda. P beşe doğru ivmelen. Kamyonun uzağına. Sabitle hızı ve devam et. Solda dolmuş ve sağdaki araba aynı hızlarda. Ayna kontrol, P üç P dörde doğru gelmeye başla. Ve sağ şeritte kal. Arkadaki araba hızlıysa bizi geçsin. Lastiğin bulunduğu yer şeridi belirliyor, unutma. Şu an sağdan yaklaşıyorum. O arabada geçecekse geçsin. Bilgiyi aldı bizden. Ben onun kadar hızlı gitmek istemiyorum. Devamı tehlikeli yolun. Ayna kontrol, aynı hızı koruyarak şimdi P beşe çık. Boş. Yine P beş çünkü bitki ölçüsü yüksek. Trafik lambası işareti kırmızı mı yeşil mi yanıyor? Bulunduğu yerde hızı düşürerek bak. Kontrolsüz kavşak, ışık serbest. Solda motorlu var. Uzağız. Sağdaki arabanın çaprazında kalıyorum. Dönüş yapmayacak, her şey uygun. P beşe ivmelen. Beyaz Şahin'den uzaklaş. Geç konuma, sabitle hızı. P altıya doğru gitmeye başladım. Çünkü bitki ölçüsü yok. Benzin istasyonunun en uzak yerine geçtim. Çıkış güvenli. İlerisine bakalım. Stop lambaları var. Ön tarafları boş ama. Güvenli. Devam. P beşten devam. Hala stop lambaları var ara ara. Solda tali yol. Yer ıslak. Dik kal, gazla oynama. Bitti. Güvenli mi güvenli. İvmelen uzaklaş. Yan yana kalma mavi arabayla. Sabitle. Buradaki yaklaşımımız bile ta ilerideki arabaya sağ çekil bilgisi veriyor. Motor o kadar dik ki oynamadan gittiği için Önümüz açılıyor. Şahin'e dikkat et, tam sola çıkmayacak. Sola viraj, arabalar öncelikle. Beş buçuktan dönüyorum o yüzden. Hatta altıya geçtim. Yolun devamına bak. İş makinesi var en solda. Pardon, iş makinesi değil şeymiş. Araç taşıyan tır. Giden kamyonlar. Sağdaki arabanın ön lastiğine dikkat. O çıkacak. Sağdaki çaprazında kalan Şahin zırh. Çaprazdaki Şahin'le beraber devam et. O onu engelliyor. Güvenlik zırhım şerit. Ve kaç git. Şimdi ondan da uzaklaş. Çünkü traktörün arkasından sola çıkacak o. Sonra sabitle. Dibe kadar açık. Hala beş buçuk altta kal. Öndeki arabaya geçtikten sonra sağa gitme bilgisi ver. Yani ben seni geçmeye devam edeceğim bilgisi ver ki sağa doğru gitmeyi meyillensin. Soldan araba, e, görüntü almaya devam ediyorum dolmuşa. Hızı biraz daha arttırdığımda sağa çekecek ama kamyonu geçmesi gerekiyor. Agresif gözükmemek adına farkı koruyacağım. bin bir, bin iki, bin üç. üç saniyeyle gidiyorum şu an. Açıldı. Gördüğün gibi sağa çekti. İstersen fren yaptırabilirim ona, izin verdim. Sinyal vermesinin sebebi ricada bulundu. Ben de izin verdim. İleride kavşak var. O yüzden biraz daha mesafeyi açıyorum dolmuşla. O hemen sağa geçecek zaten. Geldiğimi görüyor. Ayna kontrol. Ben de P üçe doğru geçmeye başladım. Soldaki kamyon için. İleri görmeye devam edecek şekilde kalıyorum. Önümdeki e, dolmuş tır kamyon onun yüzünden çıkmaz. Onun önündeki araba sakat. Mecburen P iki ama orayı görerek yaklaşıyorum. Sağda balon bıraktım. Her şey yolunda. Demir boyuna bağlar. Hızı arttırmaya başla. Yönlendir, ivmelen. Viraj çıkışı gibi P beş buçuk altıya. Hem dolmuşu geç hem de bunlardan uzaklaş. Vitesi yükselt. altıncı vitesteyim ben. Arka kontrol güvenliği. Öndeki arabada direkt sağa çekti gördüğün gibi. Motor o kadar stabil ve dik fiyatta ilerliyor ki ve şeritteki o meyillenmeleri çekil bilgisini verecek şekilde olduğu için erkenden arabalar gitmeye başlıyor aynaya baktığında. Kavşağa yaklaşıyoruz. Ayna kontrol güvenliği. Bulunduğum yerde yaklaşım hızımı düşürmeye başladım. Burası doğru pozisyon çünkü. Kavşağı izle. Soldan kamyon geliyor. Sağında kamyon olduğu için sadece biraz daha kamyonun çaprazında kalarak hızı düşüreceğim. Ben yürüyecek o. Ben varıncaya kadar gidecek. Daha fazla değil. Araba sürücüleri beni gördü. Sağ sol müsait. Her şey uygun. İvmelen P beşe. Şuradaki benzin istasyonuna girelim. Dönüş yapacağım için P altıya doğru geçmeye başladım. Geçtim. Şimdi hızı düşürüyorum. Düşürdüm. Sonra ortaya geçtim. Gelen arabanın geçmesini bekleyeceğim. Tek işle uğraşıyorum şu an. Bu araba geçer geçmez beyaz araba gelmeden geçmeye karar verdim ve uyguluyorum. Sinyali kapattım, işim bitti.
Gölgede kalsın diye motor benim yaptığımı yap.